Psikoanalitik dönemde oral evreye karşılık gelen yaşamın ilk senesiydi. Erikson'a göre bu dönemde ortaya çıkan sosyal etkileşim güven ve güvensizlik kavramları üzerine kuruluyordu. Çocuğun özgüven geliştirmesi ve diğer insanlara karşı güven duyma hissi bu dönemde aldığı bakım ve sevgiye bağlı olarak gelişiyordu. Bu dönemde eksik şefkat ve bakım gören çocuklar yaşamın ileri evrelerinde diğer kişilere karşı güvensiz oluyordu ve insanlara karşı korku ve kuşkulu bir tutum ediniyorlardı. bin dokuz yüz elli üç senesinde Mary Ainsworth ve arkadaşlarının Uganda'da yürüttükleri bir diğer çalışmada bağlanma teorisine güç kazandırdı. Ainsworth'un çocuklar üzerinde yaptığı deneyler bağlanma kuramı ile ilgili ilk somut deneysel çalışma olarak tarihe geçti. Ainsworth, yaşları bir ila yirmi dört ay arasında değişen bebekleri olan yirmi altı aileyi iki haftada bir ve her görüşme iki saat olacak şekilde toplamda dokuz ay boyunca gözledi. Bu gözlem ailelerin kendi evlerinde yapıldı ve Ainsworth anne çocuk arasındaki yakınlık ve bakım seviyesini doğrudan gözleme fırsatı buldu. Bu araştırmanın neticesinde topladığı veriler çocuklarda güvenli bağlanmanın sağlanabilmesi için annenin veya bakıcının hassasiyetinin ciddi bir rol oynadığını gösterdi ve bağlanma kuramına güçlü bir deneysel temel sağladı. Tüm bu çalışmalar evrimsel açıdan da tutarlı. Neredeyse bütün dünya kültürlerinde, hayvanlarda ve özellikle bazı primat türlerinde anne ve yavru arasında çok benzer ilişkiler görmek mümkün. Bu türlerin neredeyse hepsinde genç ve savunmasız yavrular bakıcılarından, örneğin annelerinden ayrıldıklarında özel bir sıra ile aynı reaksiyonları gösteriyorlar. Ayrıldıktan hemen sonra yavrular şiddetli bir şekilde protesto edip ağlamaya ve çığlıklar atmaya başlıyorlar. Bakıcılarını ararken öfke patlamaları yaşıyorlar. Daha sonra bakıcı geri dönmezse ikinci aşamada bu yavruların motor aktiviteleri yavaşlıyor ve derin bir sessizliğe gömülüyorlar. Bakıcı hala ortada yoksa yavrular üçüncü ve son bir aşamaya geçiyorlar. Bu aşamada yavru bakıcının yokluğunda normal aktivitesine devam etmeye başlıyor. Yüksek derecede bağımsızlık ve kendine güven davranışları sergilemeye başlıyor. Bu olaylar silsilesi evrimsel olarak son derece avantajlı çünkü özellikle de henüz gelişimini tamamlayamamış ve yüksek derecede bağımlılığa sahip yavrular evrimsel tarih boyunca çok kısa bir zaman için bile doğada bakıcılarından ayrıldıklarında yırtıcı hayvanların saldırılarına uğrayıp onlara yem olma ihtimalleri yüksek canlılar. Bu yüzden ayrıldıktan hemen sonraki protestolar hayatta kalmak için çok önemli. Bu şekilde yoğun bir protesto genellikle bakıcıları yavrularına geri getirecektir. Eğer yavru bu gürültülü ve çığlıklı ağlama olan ilk aşamada bakıcıyı kendine geri getirmede başarısız olursa ikinci strateji olan umutsuzluk ve sessizlik aşamasına geçer. Motor aktivitelerin son derece yavaşladığı ve yavruların derin bir sessizliğe gömüldüğü bu aşama Bowlby'ye göre evrimsel açıdan hayati bir öneme sahipti. Çünkü eğer bu aşamada motor aktiviteler yavaşlamazsa Doğa tehlikeli şartlarla dolu olduğu için yavru çığlık çığlığa anneyi ararken yaralanabilir veya zarar görebilirdi. Eğer yavru ikinci aşamaya geçmeyip sessizliğe gömülmezse birinci aşamadaki çığlıklar ve ağlamalar uzun süreli olarak devam eder, doğadaki vahşi hayvanları kendine çekebilir ve onlara yem olabilir. Böylece yavru ilk stratejide başarısız olursa hayatta kalması ve yaralanmaya sebep olabilecek risklerden ve yırtıcılardan korunmak için en iyi yol olan ikinci stratejiye geçer. Bowlby bu sessizlik ve umutsuzluk aşamasından sonra da bakıcılarıyla bir araya gelemeyen yavruların üçüncü ve son aşamalarının da hayati bir öneme sahip olduğunu biliyordu. Bu aşamada bakıcının yokluğunda normal aktivitesine devam eden yavrunun yüksek derecede bağımsızlık ve kendine güven davranışları sergilemesi, artık bakıcı geri dönmeyeceği için yeni potansiyel bakıcılar araması açısından çok önemliydi. Yavru bu noktada artık yeni sevgisel bağlar arıyordu, eski bağlarını kesiyordu ve kaynaklarını ihtiyacı olan bir yavruya vermeye hazır olan yeni bakıcılar bulmaya çalışıyordu. Eğer bu aşama olmazsa henüz gelişimini tamamlayamamış yavrular doğanın tehlikeleriyle yalnız kalacak, ömürleri çok uzun süreli olmayacaktı. Bu yüzden bu üç aşamada anne ve çocuk arasındaki bağlanma ve yavrunun hayatta kalması için çok kritik aşamalar olarak görülüyordu. Tüm bu aşamalar ve bunlardan doğan yeni teoriler o dönemde çocuğa dokunma ve ilgi göstermenin çocuk gelişimi üzerinde olumsuz etki yaratacağına dair yaygın kanının çürütülmesi, ebeveyn ve çocuk arasında gereken bağın kurulması, çocuğun sağlıklı bağ kurabilmesi ve yetişkin dönem davranışlarının da sağlıklı olabilmesi açısından hayati öneme sahip olduğunu göstermesi bakımından anne çocuk bağına bakış açımızda depremler yarattı. Böylece anne sevgisinin çocuğu şımartacağını, eğitimine engel olacağını ve hatta düpedüz tehlikeli olduğu fikirleri çürütülmüş oldu. Tabii tüm bunlarda olan Romanya'nın kayıp nesline ve benzerlerine oldu. Romanya'daki yetimhanelerin o dönemin hatalı algılarına yitirilmiş çocuklarının tam sayısını bilmek zor. Ancak en iyimser tahminlere göre en azından yarım milyon çocuk bu soğuk ve acımasız yetimhanelerde yetişti ve ömürleri boyunca psikolojik sorunlara mahkum edildi. Bu hikaye bilimin toplumumuz için yol gösterici rolüne harika bir şekilde